Bazı nesiller şanslıdır. Çünkü bir daha asla yaşanmayacak muhteşem yıllarda yaşamıştır onlar. Türkiye'de yeni yeni özel televizyonlara geçildiği, Susurluk gibi küçücük bir ilçede bile 4 tane yerel radyonun kurulduğu, yani Türkiye'de mantar gibi yerel radyoların çoğaldığı, böylece hiç tanımadığımız dünyaca ünlü aktörlerle, artistlerle tanıştığımız, dünyayı kasıp kavuran Dr. Alban ve MC Hammer şarkılarıyla coştuğumuz, pop müziğin patladığı ve birçok sanatçı çıkardığı, müziğin bir single yapayım gündemde kalayım değil de 10-15 şarkıyla gerçekten müzik yapmak için yapıldığı, Tetris oynandığı, herkesin sevdiğine karışık kaset hazırlayarak aşkını anlattığı dönemde o günler. Mesela size zeytinyağlı yaprak dolması desem, Turkish Cowboylar desem, takmayacaksın tak açacaksın desem, Cezmi desem, İsmail desem veya ellere var da bize yok mu desem bir şey ifade ediyor mu? Ediyorsa siz o şanslı insanlardansınız. Yok etmiyorsa siz 90'ları görmemişsiniz ve maalesef o şanslı insanlardan değilsiniz demektir. O dönem bu muhteşem geçişe şahit olurken anlamını hiç bilmediğimiz yabancı şarkılarla coşup dans ederken bu şarkılara acayip esprili Türkçe sözler yazarak herkesi gülmekten kıran ve eğlendiren, canlarını sıkan her konuyu hiç çekinmeden hicivleyen, entele entel magandaya maganda diyebilen bir grup ortaya çıktı. Artık Kentaşriz'i bana dokundurabilirsin, It's My Life'ı İsmail diye söylemeye başladık. Ben kendi adıma söyleyeyim, bu grubun daha 12-15 yaşlarımdayken birçok şarkısını ama birçok şarkısını ezberledim ve hala ezbere biliyorum. Tanıyan bilen herkes gibi çok sevdiğim bu gruptan ve kendi tabiriyle grubun oyun kurucusu bundan tam 23 yıl önce bugün acı bir şekilde genç yaşında kaybettiğimiz, birlikte eğlenemeyen insanlar birlikte bir gelecek kuramaz diyen Gökhan Semiz'den bahsetmek istiyorum. O halde bil bakalım Gökhan Semiz kimdir? 90'lara ayrı bir anlam katan Grup Vitamin neden bu kadar çok sevildi?
Ya biz bir gelecek kuramayacak mıyız ya?
Kuracağız teyzeoğlu. Kuracağız. Beraber eğlenemeyen insanlar beraber bir gelecek kuramaz demiş rahmetli Gökhan Semiz.
Allah rahmet eylesin. Gökhan Semiz kim ya?
Hakikat bilmeyen değil mi?
Evet, soru bu. Kimdir Gökhan Semiz? İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Gökhan Semiz'i ve Grup Vitamin'i ayrı ayrı anlatmak mümkün değil. Ne Gökhan Semiz Grup Vitaminsiz ne de Grup Vitamin Gökhan Semizsiz düşünülebilir. Gökhan Semiz 12 Ocak 1969'da İstanbul Bakırköy'de dünyaya geldi. Annesi Medihe Hanım Araklı Trabzonlu, babası Talat Bey ise Tirebolu Giresunlu. Pratik espri zekasını anne babanın Karadenizli oluşundan mı geliyor diye düşünsek de annesi babası hiç esprili olmadıklarını söylüyor ve Gökhan'ın bu kabiliyetinin çok dikkatli oluşuna bağlıyorlar. Çok kitap okuyan bir çocuk. Hatta korku romanlarıyla ünlü Stephen King hastasıydı. Küçük yaşta müzik dinlemeyi kendine hobi edinmiş.
Dedesinin ona armağan ettiği plakları dinlermiş. Daha 5 yaşında Barış Manço'nun 45'liklerini takıp karaoke yaparmış.
Onlar gönlümüzden kopan ses bizim çok sevdiğimiz üç birbirinden haşır delikanlı. Vitamin geliyor, vitamin. Hoş geldiniz. Woo! Turkish Cowboylar geliyorlar.
Yıllar sonra Barış Manço kendi şarkılarıyla büyüyen bu grup elemanlarını programına davet ederek onlardan adam olmuş çocuklar diye bahsetmişti. İlkokul ve ortaokulu İstanbul ve kısa süre Tirebolu'da okudu. Sonrasında İstanbul Bağcılar Lisesi'nden mezun oldu. İlkokul, ortaokul döneminde Cem Karaca, Barış Manço ve Erkin Koray şarkılarıyla büyüdü ama lise çağında heavy metal müzikle tanıştı. Artık Iron Maiden, Metallica fanatiği oldu. O yıllarda mahalleden arkadaşlarıyla ilk ciddi grubu olan Blasphemous'u kurdular ve cover şarkılar yaptılar. Sonrasında kendi yaptığı şarkılarıyla Gülhane konserlerinde boy gösterdiler. Arada sırada düğünlerde de çalarak hem pratik yapıp hem de az da olsa para kazandılar. Lise bittikten sonra 3 kez ÖSS sınavına girerek sırasıyla Sakarya Üniversitesi Mimarlık Mühendislik, Trakya Üniversitesi İşletme, Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği fakültelerini kazansa da hiçbirisi ileride olmak istediği kişiyi yansıtmadığı için ve müziğe olan tutkusundan dolayı 4. yılda İTÜ Türk Musikisi Devlet Konservatuarı sınavlarına girerek kazandı ve kayıt yaptırdı. Tiyatro ve Grup Vitamin macerası işte bu dönem İTÜ'de okurken başladı. Tiyatro ile ilgilenen Uğur Uludağ ile 1988 yılında Bakırköy'de bir kafede tanışmıştı. Çok iyi arkadaştılar. Birlikte komik oyunlar yazdılar ve oynadılar. Hatta ESEK yani Espri Standartları Enstitüsü Kurumu isimli bir tiyatro topluluğu kurdular. Birlikte yazıp rol aldıkları oyunlar Tükürür Kaçarım, En Alt Kattan Geliyorum, Bizi Bağlamaz, Manda adında bir alık ya da Olayımız Farklı, Biz Evrimi Çok Sevmiştik ve Üçüncü Türden Yakın İlişkilerdi. Birlikte kurdukları ESEK Tiyatro Grubu yollarını hala profesyonel bir şekilde devam ediyor. Uğur Uludağ ve ESEK Tiyatro Topluluğu en sevdiği arkadaşının anısını tüm yaptığı çalışmalarda yaşatıyor ve her sene vefatının yıl dönümlerinde onu anan organizasyonlar düzenleyerek Gökhan Semiz'e olan vefalarını gösteriyorlar.
Bu tiyatronun bütün oyunları geçmişten bugüne ve bundan sonra da dostum, güzel insan Gökhan Semiz, ustamız, savaş.
Gökhan Semiz bu dönemde sadece oyun yazmanın yanında inanılmaz esprilerini şarkı sözü yazmakta da kullanmaya başladı. Derslerden kalan vakitlerinde kafede, arabada, hatta tuvalette bile mizah yeteneğini kullanarak sözler yazdı. Yeni aldığı elektroritim enstrümanı ve bir gitarla o sözleri melodilerle harmanladı. Yaptığı şarkıları kasetlere kaydedip arkadaşlarına dinlettiğinde hepsi acayip eğlenceli buldu. İleride ilk albümlerindeki Vitamin, Rap Beni Remzem, Dokundur gibi şarkılar hep böyle arada derede amatörce kaydedilen şarkılardı. Uğur Uludağ bu konuda Bir keresinde stüdyodalar, şarkının yazılmış olması lazım. Gökhan ben tuvalete gidiyorum dedi. Çıktığında sözleri yazmıştı. Tavla turnuvaları, hamburger yemeler esnasında çıkan bir sürü söz var diye anlatıyor. Anlayacağınız üretmek için mekan ve şartlar onun için engel değildi. Arkadaşlarıyla olan eğlenceleri birden ciddi bir proje haline geldi. Tutma ihtimali imkansız ama yine de yapalım diye düşündükleri ilk albüm Bol Vitamin'i 1991 yılında çıkardılar ve tüm Türkiye'de inanılmaz sevildi. İnsanlar bu şarkıları ezberliyorlar, kahkahalarla eğleniyorlardı. İlk albüm 1,5 milyondan fazla sattı. Daha insanlar gerçek vitamin grubunu tanımazken her yerde çok vitamin, az vitamin, süper vitamin, %100 vitamin gibi sahte kasetler çıktı ve satıldı. İlk albüm çıktığında grubun kadrosunda Gökhan Semiz, Selçuk Aksoy, Emrah Anul, Sertaç Demirtaş, Murat Uzunal, Ufuk Yıldırım, Ercan Saatçi ve İzel vardı. İzel ve Murat Uzunal gruptan ilk kopanlar oldu. Aynı yıl Grup Vitamin isimli ikinci albümlerini çıkardılar. Bu albümden sonra da Ufuk Yıldırım ve Ercan Saatçi bir sabah programına katılarak Gökhan Semiz'in seslendiği bir şarkıya playback yaptılar ve şarkının kendilerine ait olduğunu lanse edince grup üyeleri bu duruma hem şaşırdı hem de gruptaki ikinci çatırdama oldu. Grup 1992 yılında Yandık Desene albümünde Gökhan Semiz, Selçuk Aksoy, Emrah Anul, Sertaç Demirtaş dörtlüsü olarak karşımıza çıktı. Bu albümdeki İsmail şarkısını sanırım bilmeyen yoktur.
Olandır. Liseyi 6 senede bitirmiş, cin gibi çocuk bizim İsmail.
Ayrıca Dünya Turu şarkısındaki tüm dillerde uydurarak söylediği rap şarkılarla Selçuk Aksoy'un performansı da hiç unutulmayacakların arasına girdi.
Köftesi İtalya'da esmer kızlar.
Rap okurlar içim sızlar.
Bene grazie sidra italiana sidra pata ti cosa divina non si che te nana ci sa trafica te rossa di Italia muda si catrea non sa.
Aynı yıl Gökhan Semiz'in aynı tarzda olan ilk solo albümü Mikrop satışa sunuldu. 1993 yılındaki dördüncü albüm Üşüttük'ten sonra gruptan Sertaç Demirtaş da ayrıldı. Ne kadar grup dağılacak diye söylentiler çıksa da Gökhan Semiz, Emrah Anul ve Selçuk Aksoy hiçbir zaman ayrılmayacaklarını açıklayarak yollarına devam ettiler. 1994 yılında çıkardıkları Aşkın Gözyaşları albümüyle Altın Kelebek ödüllerinden en iyi grup ödülünü aldılar. Ardından 1995 yılında Zeytinyağlı Yaprak Dolması albümü geldi. Bu albümde Tolga Sünter'in de imzası var. Tolga Sünter'i biz yeni yeni tanıyor olsak da kendisi o zamanlar Grup Vitamin şarkılarının aranjesini yapmaktaydı. Bu albümdeki Ben Diyeyim Mustafa, Siz Deyin Takmayacaksın şarkısı 7 gün reklam müziği olarak kullanıldı. Grup reklamlarda oynadı ve şarkı en iyi reklam müziği ödülünü kazandı.
Onu bunu kafana takmayacaksın. Dertleri kederi çöpe atacaksın. Bir de sıcaktan çıldıracaksın. Takmayacaksın, tak açacaksın.
Grubun Gökhan Semiz'le birlikte çıkarttığı son albüm Deli Dolu Best of albümü 1996 yılında çıktı. Gökhan Semiz 1997 yılında ikinci solo albümü olan İnan Ki Teksin'i çıkardı. Bu albümdeki Mavi Kuş şarkısı da biricik eşimle bizim şarkımızdır bu arada.
Mavi kuşu biz bulalım.
Aşkımızı koruyalım.
O yıl aynı zamanda grup olarak İyi Günler Türkiye albümünün kayıtlarını yapıyorlardı. 12 Ocak 1998 tarihi Gökhan Semiz'in 29. yaş günüydü. Bundan sadece 5 gün sonra 17 Ocak 1998 günü Gökhan Semiz'i Bakırköy sahil yolu Kennedy Caddesi'nde geçirdiği feci bir trafik kazasında kaybettik. Grup üyeleri, ailesi ve bizler gibi tüm sevenleri kahroldu. Sanki ömrümüzü paylaştığımız kardeşimizi, abimizi, ailemizden birini genç yaşında, 29 yaşında kaybettik. Her ölüm erkendir evet ama onun gidişine kimse alışamadı. Bugün 23. ölüm yıldönümü olan 17 Ocak günü kendisini özlemle anıyoruz.
Bu sabah yine her sabahki gibi sıkıldım İstanbul'dan. Moralim bozuk, cereyan kesik, hele bir de sen yoksun ya, çok yazık.
Ölümünün ardından grup Gökhan Semiz'le birlikte yaptıkları albüm olan İyi Günler Türkiye'yi onun anısına yayınladı. Daha önce de onlarla hep birlikte çalışan Tolga Sünter'in de gruba katılmasıyla 1 Nisan 2015 tarihinde Endoplazmik Retikulum adlı 9. albümlerini çıkararak müziğe 17 yıl sonra geri döndüler. Biz hep 4 kişiyiz sloganlarıyla grup tekrar bir araya geldi. 5 yıldır yine sesleri çıkmıyor, neredesiniz derken 2020 Aralık ayında grubun bir YouTube kanalı kurduğunu keşfettim. Yani henüz yepyeni bir kanal. Kanalın ismi Legato Müzik. Bu pandemi döneminde herkesin ihtiyacı olan vitamini bu kanalda bulacağınıza eminim. Tüm vitamin sevenleri, hatta müthiş bir şeyler keşfetmek isteyen gençleri bu kanala abone olmaya davet ediyorum. Ey grubun tüm muhteşem insanları, bu genç enerjinizi hiç kaybetmeyin ve bizi sizsiz bırakmayın, değil mi?
Olur olmaz yerde bir de bana hep bebişim diyor ya. Bebişim. <laughs> Aşkımlı aşkımlı konuşuyor ha. O an kan beynime sıçrıyor ha. O da ne la? Aşkım ne la? Bebiş ne la? <laughs> Görüyorum ki herkes böyle yala. Çok eğlendim bakıyorum.